Herkese merhabalar. Bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Sizleri doktorumuzla tanıştıracağım. Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı doçent doktor Alper Aksoy'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol İbrahim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Bugün hocam takipçilerimize, izleyenlerimize harika, bilgilendirici, dolu dolu bir video sunacağız. Sayenizde kafalardaki soru işaretlerinin birçoğunu gidermiş olacağız. Hocam öncelikle kendinizi takipçilerimizle bir tanıştırmanızı istiyorum. Çünkü hep ben anlattım ettim. Hocamızın maalesef ki yoğun operasyonları, işlemlerinden dolayı her zaman fırsat bulamıyoruz. O yüzden artık yakalamışken kendisinden de artık daha profesyonel, bu işin nirvanası dediğimiz durumda olan bir insandan dinleme zamanı. Hocam sizdeyiz.
İbrahim, ben doçent doktor Alper AKSOY, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Genel ilgi alanım estetik cerrahi, el cerrahisi, mikro cerrahi, aynı zamanda saç ekimi. Bulunduğumuz bünyede Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bir saç ekim ünitemiz bulunmakta. Ekiple beraber saç ekimini dünyadaki en modern standartlarda saç ekimi işlemleri yapmaktayız.
Evet arkadaşlar, tanıtmış olduğunuz kişi de değerli bir insan hocamız. Çünkü uzun dönemdir plastik cerrahi ve estetik işlemler üzerinde hizmet vermiş, insanlığa çok güzel dokunuşlar yapmış bir insan. Onunla birlikte ben çalışmış olmaktan çok onur duyuyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Uzun yıllardır birlikteydik. Bir dönem ayrıydık ama sonunda kader yine ağlarını örüp bizi buluşturdu değil mi hocam?
Evet, aynı şehirde buluştuk.
Aynen. Öncesinde daha önceki dönemlerden tanışıyorduk. Bazen ihtiyacım olduğunda hocamı arayıp rahatsız ediyordum. O da sağ olsun desteklerini uzaktan da olsa sunuyordu. Ama en sonunda pandemiden sonra birlikte olduk ve şimdi saç ekimi konusunda bir ekip oluşturduk. Ve bu ekibimizde her şeyimiz yönetmeliklerimize, standartlarımıza, mevzuatımıza uygun olarak yürütmekteyiz. Bir tıp merkezi içerisindeyiz. Burası zaten hastane ortamı dediğimiz bir durumdadır. Sağlık turizmi yetki belgemiz var. Bu işlemleri yapabildiğimize dair ruhsatlarımız var. Sağlık Bakanlığı'nca, İl Sağlık Müdürlüğü'nce onaylanmış saç ekim ruhsatları alınmış odalarımızda, alanlarımızda işlemlerimiz gerçekleştiriyor. Bütün kadromuzdaki ekibimiz sağlık mevzuatlarına uygun sağlık çalışanları tarafından ve hocamızın eşlik ettiği ya da bizim hocamıza eşlik ettiğimiz bir durumda gerçekleştiriyoruz. Kısaca ben bir böyle hızlı şey yaptım ama hocam saç ekiminde Çok şeyler söyleniyor, çok durumlar var ama bunu Türkiye'deki sayılı ilk kişilerden olduğunuzu biliyorum ben. Sizler de bize şöyle güzel bir saç ekiminin tarihçesi, geçmişte nasıl bulundu, aşama aşama ve günümüze kadar nasıl bir prosesle geldik, bir bahsedebilir misiniz?
Evet, ondan önce saç ekimi basit bir işlem değil. Sonuçta bir cerrahi müdahale. O yüzden de işlemlerin tıbbi merkezlerde herhangi bir sorun çıkmadan halledilmesi için yani tıbbi onaylı merkezlerde yapılması lazım. Bu çok önemli. Çünkü genelde çok basite indirgeniyor, sanki basit bir işlemmiş gibi ama tıbbi bir müdahale olduğunu ve bununla ilgili de genel her türlü hazırlıkların yapılarak tıbbi merkezde bununla ilgili ruhsatlanmış ve doktorlar olan yerlerde yapılması gerekiyor. Tabii ki ekip işi. Sadece bir doktor baştan sona bu işi yapamıyor. Yani bunun çok bir mümkünatı yok. Ama bir ekiple beraber hem güvenli hem de sağlıklı sonuçlar alınabilir. Saç ekimi erkeklerin kellik ne yazık ki en büyük yıllar geçtikçe bir belası.
Evet hocam.
Saçlarımız dökülüyor. Bunun birçok sebebi var. Bunun da bir ilaçla veya bir şeyle tekrar saç çıkması şu an hala mümkün değil. O yüzden de en kısa yöntem saç ekimi. Tarih boyunca bunun üzerine birçok çalışmalar yapılmış. Ama bilinen yöntemlerden biri, ilk yöntem FUT'tur. Saçın arkasından bir şerit çıkararak kıl kökleri ayrılarak bütün kılların ön tarafa veya
Saçsız bölgeye
saçsız bölgeye aktarımı sağlanıyor. Ancak bu yöntemde orada büyük bir izin bırakılması, daha sonra oralarda da bir kellik olması durumunda izin çok ortaya çıkması durumuyla yıllar içinde terk edilmiştir. Daha sonra da FUE deniilmiş tek tek köklerin alınarak ön tarafa taşınması ve böylece de bir izsiz operasyon yöntemi gelişmiş. Yıllarca tecrübe de arttığınca daha önce 1000 greft, 2000 greftler ekilirken artık 5000 greftler çıkabilirse 6000, 7000 greftler çıkarak saçın ve sizin kök durumunuza göre çok iyi, çok orijinal sonuçlar alınmıştır.
6000 lira, 7000.
Aynı zamanda estetik görünüşümlü, ilk başta çim adam olma durumundan alın çizgilerinin düzeltilmesine kadar çok daha iyi yöntemler almıştır.
Evet.
Hatta son yıllarda gelişen başka tekniklerle de saç kesmeden de saç ekimi yapılabilmekte. Bu tek tek FUE yöntemiyle alınanlarda saçın kesilmesi gerekiyor. Ama yeni yöntemlerde daha da gelişen tekniklerle saç kesmeden de saç ekimi işlemi yapılabilmekte.
Çok teşekkür ederim hocam. Hızlı bir şekilde özetlediniz bize. Sizler de bildiğiniz gibi saç ekimi artık günümüzde çok daha yüz güldüren erkeklerdeki en iyi estetik cerrahi işlemlerden bir tanesi diyoruz. Hocamızın da açıkladığı gibi. Yani daha önceki ilk bulunduğu dönemlerde büyük şeritler halinde çıkartılıp arkadaki saçlı deri dışarıda daha küçük parçalara ayrılabiliyor. Tabii bu parçalar da makro, yani yine büyük parçalar oluyordu. Daha izleri belirgin bir haldeydi.
Evet.
Yaranın ağrılı ve iyileşme süreci vardı hocam. O yüzden insanlar, dikişler vardı, orada iz kalıyordu, pansuman problemleri, iltihap.
Dikişler vardı. Pansuman. Saçını kısa kestiğinde iz çok insanlar açısından çok sorun yaratıyor.
Bu da görsel şeyi, memnuniyeti tam böyle üst seviyelere taşımıyordu. Tabii ki tecrübeler arttıkça işin daha minimize, küçük boyutlarda yapılabilirliği geliştikçe elimiz gelişti. İnsanlar bunu daha iyi nasıl belirginsiz hale getirebiliriz diye uğraştı. Ve günümüzde artık mikrofoya dediğimiz yöntemle tek tek çıkartıp saçsız alana naklediyor olduk. Ve bu işlem çok konforlu bir hale geldi. Artık saçsız alanın genişliğine göre 3-4 saatte de olabiliyor. 7-8 saatlik bir süreçte maksimum yani 5000 greftler, 6000 greftler naklediyoruz. Bu nakil süresinde de yemek molasımız oluyor. Yemek yiyebiliyor hastalar. Netflix, YouTube uygulamalarımız gibi uygulamalarla daha keyifli, konforlu geçirebiliyor. Ekibin sohbet, muhabbet durumları var. Böyle kaynaşıyoruz çünkü uzun bir saat süreç alıyor. Birlikte bunlarla muhabbet, sohbet derken zaman nasıl geçtiğini anlamadan bir de bakmışsınız ki saç ekimi bitmiş oluyor.
Aynı zamanda da dediğimiz gibi tıbbi bir işlem. Genellikle hastaların tıbbi olarak da kontrol edilmesi, yani o benim tarafımdan yapılıyor. Sonuçta hastaların genel gidişatını, sonuçta verilen ilaçlar, alerji durumları ve şeyler için her daim hem hastanemizde hem de genel olarak ekip olarak bu konuya hazırlıklı bir ekip var. Bir yandan estetik işlem yaparken diğer yandan da hastanın güvenliğini tehlikeye atmamak gerekiyor. Hastaların ameliyat öncesi kan kontrollerini yapıyoruz. Operasyona uygun mu olan kan testleri yapılıyor. Aynı zamanda hasta ameliyata işleme hazırlanırken damar yolları açılıyor ve kendilerini konforlu bir şekilde uzun sürdüğü için sıkılmamaları şekilde bu işleme hazırlıyoruz. İşlem esnasında da devamlı takip ederek hastanın güvenli bir şekilde saçının alınması, kanalının açılması ve ekim işleminin yapılmasına hep beraber takip ederek hastayı güvenli bir şekilde ekimini tamamlıyoruz.
Evet, burada güzel bir konu sizlere açıklanmış oldu. Bu arada tabii ben de kendimden hemen kısaca bahsedeyim. Hocamla birlikte saç ekim süreçlerinin koordinatörlüğünü yapıyorum. Saç ekim koordinatör olarak görevimize devam ediyoruz hocamla birlikte. Artık bu işlemlerde girdiğimiz ekim sayısının çok yüksek olması, bugün yani artık 25 binin üzerinde bir ameliyat süreci yönetmişiz. Artık bu konuda uzmanlaşmış bir durumdayız. Yani şu anda günümüzde saç ekimdeki bu tecrübeye hani saç ekim uzmanı olarak anılıyor. Bazen saç ekim uzmanı derken doktor algılanabiliyor. Hayır arkadaşlar, bizler doktor değiliz. Bizler saç ekimde uzmanlaşmış kişileriz. Onu kastediyoruz. Doktorumuz zaten yanımızda, her zaman birlikteyiz. Saç ekimi konusunda yüksek bir tecrübemiz var. Hani binlerce vakanın sürecini koordine ettik, yönettik, işlemleriyle alakalı uğraştık. Yani bugün 25 binin üzerinde bir vaka yönetmişiz. Değil mi hocam?
Saç ekimde tecrübe çok önemli İbrahim. Aynı zamanda ilk başta hastanın uygun hasta olup olmadığının belirlenmesi, hastanın kıl köklerinin alındığı arka tarafın hastanın beklentisine uygun olup olmadığı, aynı zamanda oradan kaç greft çıkacağını bilmek, hastanın beklentilerini karşılayıp karşılamadığını. Çünkü herkes başkalarında gördüğü sonuçların aynısını isteyebiliyor. Ama hepimiz ayrı bir genetik insan yapıda olduğumuz için ne yazık ki herkeste aynı sonuç olmayabiliyor.
Yapıdayız.
Aynı zamanda alınan ne kadar alınacağını bilmek, aktarmak, saçın şeklini vermek ve sadece ekince bitmiyor. Ne yazık ki hastalarımızın bu çıkana kadarki süreçlerin takip edilmesi, onlarla ilgilenilmesi, gerekli ek tedavilerin yapılmasıyla beraber tecrübe ve buna bağlı hastaları takip edebilmek ve onlara sahiplenmek bence saç ekimindeki en önemli süreçler.
Evet, onlardaki görev konusu da zaten <laughs> bana düşüyor. <laughs> Hocama bütün hastalarımızla alakalı koordinasyonları sağlıyoruz. Hastamızın uygun mudur, değil midir? Bunların hepsi doktorumuzla, Alper hocamla görüşülüp kararlaştırılıyor. Hikayesinde bir ikinci hastalığı var mı? Kalp, tansiyon, şeker, epilepsi nöbeti ya da belirteceği bir durum, sürekli kullandığı bir ilacı var mı yok mu? Bunların hepsini sorguluyoruz arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken de lütfen sadece tabii ki biz yapmıyoruz bu işi. Çok güzel işler çıkartan arkadaşlarımız var. Tüm Türkiye olarak, dünyanın yıldızı olarak parlıyoruz saç ekimi konusunda. Bütün arkadaşlarımı buradan tebrik ediyorum. Ellerine ve emeklerine sağlık diyorum. Çünkü hep birlikte bir Türkiye'yiz ve imajımızı saç ekim konusunda dünyaya tanıtıyoruz. Dünyaya hizmet veriyoruz. Bunu uygun şartlar altında yapan arkadaşlarıma selamlar olsun ve hepsini tekrardan kutluyorum.
Burada yaptığımız işlemlerde bütün hastaların koordinasyonunu yürütüyoruz, ameliyata hazırlıyoruz, uygunluğunu belirliyoruz, işlemde bulunuyoruz. Kontrollerini sağlayıp ameliyat sonrasındaki süreçte de bir yıllık süreçte de her türlü ihtiyacında yanında oluyoruz. Sadece ameliyatını yaptık, ondan sonra hoşça kal deyip göndermiyoruz. Her zaman bize ulaşabiliyorsunuz, her zaman bilgi alabiliyorsunuz. Sağlık danışmanlığı noktasında kesintisiz bir şekilde hizmetimiz devam ediyor. Bazen dönüşlerimiz saatler alabiliyor ama mutlaka ve de mutlaka dönmüş oluyoruz sizler arkadaşlar. Hocam, şimdi bunları da konuştuktan sonra saç ekiminde bir başarı oranı hakkında bir açıklama yapalım. Saç ekimi yaptırmalı mı bu kişiler? Neden yaptırmalı? Kısaca sizden de şöyle bir fikrinizi beyan alalım.
Saç ekimin başarı oranı uygun hastalarda ve beklentileri de uygun olarak uyan ve bu duruma da hazır olan hastalarda %95'in üzerinde artık oranlar var. Artık daha önceden bir fire dediğimiz aldığımız greftlerin belli oranlarda kayıpları çeşitli tekniklerle, çeşitli ilaçlarla daha oranda artma 95 ve 95'in üzerinde bir başarı oranı bulunmakta. İlk başta greft yaşam oranı düşünürken şimdi daha çok şekle bakarken daha çok şu anda artık bunlardan ve teknik olarak tecrübemiz yüksek olduğu için şekil olarak da kişilerin rahatça kullanacağı, belli olmayacağı, bunlara uygun bir şekilde ekim yapmayı da amaçlıyoruz. Her geçen gün gelişen teknikler ve cihazlarla daha iyi sonuçlar aldırmalı. Saç ekiminin başka bir alternatifi yok İbrahim. Ne yazık ki ilaçlar, kök hücreler veya yapılabilecek enjeksiyonlar hiçbiri yeni bir saç çıkartmaya ne yazık ki yeterli değil.
Evet hocam.
Şu an en uygun tedavi, eğer siz saçınızın olmamasından veya az saçtan şikayetçiyseniz o zaman tek şey saç ekimi. Güvenli, iyi bir sağlık merkezinde ve tecrübeli bir ekiple yapılacak saç ekiminin sonuçları her zaman %95'in üzerinde olumlu olacağını düşünüyorum.
Evet. Hocamızın da dediği gibi aslında sorunun cevabı açıklamanın içinde gizliydi. Neydi? %95 ve üzerinde bir başarı elde edilebiliyor. Neden arkadaşlar? Kendi dokunuz transfer ediliyor. Başka bir kişinin dokusu değil. Zaten hani böbrek değil mi hocam? Karaciğer nakillerinde doku uyumlarına bakılır.
Evet.
Neden?
Bu kendi dokunuz olduğu için eğer yara iyileşmenizde herhangi bir sorun yoksa, Herhangi bir ek hastalığınız yoksa, ekip tarafından da iyi bir şekilde işlem yapıldıysa sonuçlar genellikle %95'in üzerindedir.
Cerrahi süreci yönetilmişse 90, 95 hatta daha üzerinde bir şekilde
Buradaki %90-95 ekilen saçların çıkmasıdır. Ama buradaki en önemli şey, gene aynı şeyi söylüyoruz. Beklenti çok önemli bir şey. Bunu çok iyi konuşup hastayla oranların, yani çok fazla kök, çok saç demek değil de size uygun, mesela 3000 greftle de çok güzel saç elde edilebilen hastalarımız var.
optimum, maksimum gibi. Evet.
Yani onların saç kalitesiyle de alakalı olabiliyor. O yüzden de hani genellikle köke veya şu yukarıdan çıkan grefte, tabii ki greftin çok çıkması daha çok saç ama sizin yapınızın da
Bağdaşma kapasitesi değil mi hocam?
sizin yapınızın da saçınızın durumu da sonucu çok etkilemekte.
Evet. Yani burada kendi dokumuz olduğu için zaten %90'ın üzerinde bir bağdaşmasını bekleriz. %5, %10 gibi arkadaşlar olumsuzluklar yaşanabileceğini lütfen unutmayalım. Cerrahide hiçbir zaman %100 diye bir oran verilmemelidir. Biz etik olarak doğru bulmuyoruz. O yüzden yüksek başarılı olacağını söylüyoruz. Çünkü dokuyu biz bu bölgeden çıkartıp saçsız alana naklediyoruz. Sadece yer değiştiriyoruz. Ama o dokunun alttan getirip damarlanmasını, kaynamasını biz yapamıyoruz.
İyileşmesini.
İyileşmesini yapamıyoruz. Bu sizin vücudunuzun metabolizmasına, anatomisine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. O yüzden bu farklılıkların yaşanabileceğini lütfen unutmayın. Saç ekiminde %100 garanti diye bir şey yoktur. Biz doğru bulmuyoruz. Veren arkadaşlara da saygı duyuyoruz ama %100 diye bir şey yoktur. Cerrahide bir takım problemler yaşanabilir. Çünkü sizin vücut yapınız, bağdaşma kapasiteniz de bunları etkileyen faktörlerdir. Lütfen bu konuya unutmayalım. Sonrasında hocamızın dediği gibi hani ne olacağını, ne olamayacağının beklentisini iyi ifade etmek lazım. Yoksa elma ağacından armut çıkmaz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yapılacak olan çalışma alanının genişliği, donör bölgenin büyüklüğü ve ne kadarlık bir alanda saçlama yapılacağı iyi ifade edilmeli ki sizin de memnuniyetiniz yüksek oranla olabilsin. Şimdi saçı komple açık hocam. Bunu tamamen kapatırız deyip tüm alana yayma yapıyorlar.
Yani beklenti çok önemli.
Sanıyor ki hepsinin böyle farklı boyutta hepsi saçlanacak düşünüyor. Evet, bu kadar geniş alanı tüm kafaya mesela bir 4000-5000 greft de ekilse Alan çok genişlediği için seyrek duracak ve memnuniyetsizlik sağlanacak. İşte bunların kıstaslarını çok iyi bilmek lazım. Bizler bu konuda zaten her zaman hasta odaklı doğru bilgilendirme ve bilinçlendirme ile işlemlerimizdeki böyle memnuniyeti yüksek tutuyoruz. Doğru bir adrestesiniz diyebilirim.
Yani bunu düşünen hastalar genelde şöyle oluyor. Biraz daha dökülsün gideyim, biraz daha az. Saç ekiminde çok fazla dökülmeden yapılan işlemlerin başarı oranı daha yüksek. Bu ekilenler yan taraftaki hücrelere de destek olarak bazen onların da tekrar dökülmesini azaltabiliyor veya sıklığı arttırabiliyor. Tamamen açılan, hiç şey olmayan hastalardaki başarı oranıyla daha az dökülenlerdeki başarı oranları farklılık yaratabiliyor. Ancak hastaların aklında böyle bir soru varsa, düşünüyorlarsa tamamen dökülsün dökülmesin bekleyebilirler tabii. Ama en azından bir görüşmeye gelip bununla ilgili bir fikir alabilirler. Ne yapılması gerektiğini konuşabilirler. Ek tedaviler olup olmayacağını konuşulup biz de bilgi alınabilir. O yüzden de hastalara şunu öneriyoruz. Yani hani aklında saç ekimiyle ilgili fikri olan hastanın gelip görüşmesini öneriyoruz. İlla saçın boşalmasını, tamamen kelleşmeyi beklemeden muhakkak bir bilgi almakta fayda var.
Evet. Durumunuz hakkında çok basit yapmanız gereken, bizler sizlere çok hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyoruz. Bazen yoğunluklarımızdan dolayı zaman alıyor ama yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Başınızın önden, üstten, yanlarını ve arkasını görebileceğimiz fotoğraflarınızı bu aşağıda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramıza göndermeniz yeterli. Oradan biz hızlı bir şekilde genel bir prosesiniz hakkında olabilecekleri bilgilendiriyoruz. Ne yapabileceğimizi, fiyatımızın ne olacağını, ne kadarlık bir ekim olacağını, hangi bölgelere ekim yapacağımız, hatta hangi bölgede ekim yapacağımızı fotoğrafınız üzerinde çiziyoruz. Bu alana kadar diye böyle daha iyi anlayacağınız bir şekilde bunları tarif ediyoruz arkadaşlar. Ve sizler de sonrasında eğer Bursa'da yaşıyorsanız, bulunduğumuz şehirde yaşıyorsanız güzel bir şekilde gelerek, görüşerek, yerimizde bizleri ziyaret ederek daha detaylı ve içinize sinen, memnun kalacağınız bir değerlendirme almış oluyorsunuz. Şimdi hocama en çok bize gelen sorulardan bir tanesini soruyorum. Cevabını kendisinden alalım. Ekilen saç dökülür mü hocam?
Ekilen saç dökülür tabii. Sonuçta biz kıl ekmiyoruz. Biz kılın kök hücresini ekiyoruz. Aynı diğer saçlar gibi uzayıp, yani saçlarımız uzuyor, dökülüyor, yenileri çıkıyor.
Ekilen saç dökülebilir. Hiç dökülmeyenler de olabilir uzama aşamasında. Ama ekilen saçın dökülmesi ekimin hatalı veya yanlış olduğunu göstermez. Ekilen saçlar dökülür, yerine yenileri gelir. Önemli olan buradaki şey bir saç ekiminde kıl ekimi değil, kılın kök hücresinin ekimi olduğu için tekrar üretim kapasitesi ve kök hücre barındırdığı için yeniden bir saç çıkımı ve uzaması olacaktır.
Soruyorsunuz, hocam ekilen saç dökülmez diyorlar, ömür boyu kalıcılığı olur diyorlar. Evet, buradaki açıklama hocamızın da dediği gibi biz sadece kılı değil köküyle birlikte naklettiğimiz için kökün genetik yatkınlığı, ömrü neyse naklettikten sonra da aynısını gösterecek. Biz genelde bu iki kulak arasındaki bölgedeki saçlarımız ömür boyu dökülmemeye yatkın saçlardır deriz. Gerçekten de herkesin saçı dökülür ama buralar kalır değil mi hocam?
Evet.
Ama buradaki yoğunluk da 20'li yaşlardaki gibi, 30'lu yaşlardaki gibi olmuyor.
Onlar da azalıyor yani.
60 yaşına evet,
Yani sadece tabii ki tamamen açıklık çok az olsa da onlar da azalıyor. Biraz önce dediğim gibi tamamen beklemeden, dökülmeyi beklemeden tabii öyle bir şey yok.
dökülmez ya da %100 kalır demek değil. İşte buradaki naklettiğimiz saçlarda da zamanla o sizin bünyenize, yapınıza, genetik yatkınlığınıza bağlı olarak ekilen saçta da azalmalar görülebilir. Ama bunu erken bir dönemde beklemeyiz. Yine bir en az 8-10 yıl gibi falan süreçler sonrasında bekleriz. Ama tamamen ekilen saç dökülmez diye bir şey yoktur arkadaşlar. Böyle bir garantörlüğü lütfen bu videoyu izledikten sonra düşünün. Çünkü bunun ömrün garantisini bizler veremeyiz. Bunun garantisi bizde değil arkadaşlar. Unutmayalım. Daha uzun yıllar keyfini sürebileceğiniz bir imkan sunulması için bu bölgeyi kullanıyoruz özellikle. Ama en çok sorulduğu için hocam ekilen saç dökülmez diyorlardı. Niye azaldı? Niye döküldü? Yani biz de zaten ömrünü bilsek kesin bir ömür verebilirdik ama bunun ömrü bilinemiyor. Uzun yıllar sizde kalacağını ama söyleyebiliriz. Hocam şimdi bu saç dökülüyor ya. Neden dökülür hocam diyorlar. İşte 20 yaşındayım dökülüyor, 30 yaşındayım dökülüyor, 40 yaşındayım durağanlaştı, 45 yaşındayım artık bir şey olmuyor. Ya da çeşitli travmalar falan, yanıklar, kazalar, saç dökülmesi neden olur hocam?
Yani şimdi saçın dökülmesi genellikle genetiktir. Testosteron metabolizması ile alakalıdır. Genellikle genetik bir altyapısı vardır %80-90. Diğer durumlarda vücuttaki bazı elementlerin eksikliği, bazı kronik hastalıklar, stresler saç dökülmesini arttırabilir. Aynı zamanda da bazen de travmalara bağlı o bölgelerde yanıklar, travmalara bağlı saçlı alanda kök hücrelerin yanmasıyla beraber o bölgede saçsız alanlar bulunabilmekte.
Testosterona bağlı ve travmalara bağlı yanıklarda saç ekim transfer, yani kök hücre transferlerinin sonuçları iyi. Genellikle vücutta eser element dediğimiz strese bağlı sonuçların ise sonuçların çözülmesi, elementlerin yerine koyulmasıyla sıklık sağlanabiliyor. Ama genellikle ilk önce söylediğim gibi ailesel, genetik olan ve testosterona bağlı olan ve travmalarda ekim yapılması uygun.
Evet hocam. Bir de saç hastalık, deri hastalıkları var ya hocam.
Evet.
Onlardan da bahsedeyim. Saç kıran, sedef hastalığı, dermatitler, egzemalar.
Yani bu hastalıklardaki şeyler, dermatitler ve şeyleri, bunlar çok dikkat edilmesi lazım. Saç ekiminde yapmadan önce bunların ayrımının yapılması lazım. İlgili branş olan dermatoloji tarafından tedavilerinin yapılması lazım. Yani hastanın saç ekimini sadece hastayı görmek lazım, saçının içine bakmak lazım.
Evet.
Saç alanlarını dikkatli, hastayı iyice bir taramak lazım. Yani hani saçı direkt ektireceğim gel ekelim değil de hastayı komple dediğim gibi bir tıbbi anlamda değerlendirmek lazım.
Evet. Yani genetik yatkınlığa bağlı dökülmeler, travmalar, yanıklar gibi bu şekildeki maalesef saçsızlığa sebep olan durumlarınız varsa bunlar saç ekimiyle güzel bir şekilde çözümlenebiliyor. Ama diğer vitamin mineral eksiklikleri, işte saç kıran, sedef falan bu gibi hastalıklarımız, dermatitler falan varsa bunlarla alakalı mutlaka bir dermatoloji uzmanı tarafından destek almanız gerekiyor. Saç hekimliğine uygundur, artık tedavisi yapılmıştır denildikten sonra saç ektirmenizi öneriyoruz. Bizler bu şekilde yol alıyoruz. Evet, umarım herkesin beğeneceği bir video olmuştur. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için motivasyon desteği oluyor. Daha fazla video çekmek için bir moral oluyor, öyle söyleyeyim. Daha fazla insana hitap edebildiğimizi, ulaşabildiğimizi gösteriyor. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hocam, değerli kıymetli bilgilerle insanları aydınlattığınız için her zamanki olduğu gibi çok teşekkür ederim. Ama bu videodan sonra bolca sizi görmek isteyeceklerdir.
Ben de teşekkür ederim İbrahim. Hastalar işte WhatsApp hattımıza yazabilirler. Merak ettiği konuları, açıklanması istediği şeyler varsa, konular varsa bizi de yönlendirip onlarla ilgili de daha detaylı, daha bir tıbbi anlamda, bilimsel anlamda açıklamalarda bulunabiliriz. Bir dahaki şeylere de böyle bir program yapabiliriz.
Evet. Bu arada hocamın ekibinden saç ekim bölümünde ben olduğum için ama diğer alanlarda da çok kıymetli işler yapmaktadır. Estetik cerrahide. Hatta kendisi ileri uzmanlığı mikro cerrahidir. Parmakta bileğe kadar bir sorununuz varsa Hocama bir danışmanızı isterim. Ben şimdi açıklamalarda kendisine ulaşabileceğiniz numarasını da bırakacağım. Bilginiz olsun. Çok değerli işler yapabilmektedir. Çünkü hayatınızda bir Alper Aksoy'u da tanımanızı, hayatınıza katmanızı, listenizde olmasını öneririm arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim İbrahim.
Çok iyi bir video oldu. Umarım herkes beğenir. Evet, herkese hayal ettiği saçlarına kavuşmasını diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.